Hayırlı akşamlar değerli dinleyenlerimiz. Erkam Radyo'da Sesli Dergi'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu akşam programımızda Yüzakı Dergisi'nin Mart 2023 sayısından yazılar paylaşacağız. İlk olarak değerli dinleyenlerimiz Kübra Ergin'in kaleme aldığı ORUÇ TEFEKKÜRLERİ başlıklı yazıyı aktaracağız. Oruç hakkında çok yazılar yazılmış, çok sohbetler edilmiştir. Fakat öyle bir derinliği var ki saymakla bitmiyor. Her alim ve tasavvuf büyüğüne başka bir ilim, irfan ve güzellik ilham edilmiş. Onlardan aldığımız güzel haberlerle orucun güzelliklerini daha iyi idrak edelim. Orucun kıymetini bilelim, bu güzel hediyeye teşekkür edelim. Bu bilgiler hem orucu sevmeye vesile olsun hem de bize orucu lütfedene marifet ve muhabbetle kulluk etmek nasip ve müyesser olsun inşallah. Oruç hakkında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin meşhur hadisi şerifini hepimiz biliriz. Aziz ve celil olan Allah, insanın oruç dışında her ameli kendisi içindir. Oruç benim içindir. Mükafatını da ben vereceğim buyurmuştur. Bu hadisi şerifin manası hakkında tasavvuf ehli alimlerden Ebu Bekir Muhammed bin İshak el-Kelabazi rahmetullahi aleyh çeşitli izahlarda bulunmuştur. Bunlardan biri şöyledir. Oruç benim içindir sözü, tamah edenlerin tamahını boşa çıkarmak içindir. Şeytan orucu ifsad etmeye tamah eder. Halbuki Allah'a ait olan bir şeyi bozmaya düşman tamah edemez. Nefsin tamahı tutulan oruçla kendini beğenme haline düşmektir. Nefis sadece kendisine ait olan şeyle kendini beğenme haline düşer. Ahirette hak sahipleri de orucun sevabına tamah etmezler. Çünkü hasımlar Allah'a ait olanı değil, sadece kula ait olanı alırlar. Bu izahın manasını daha iyi anlamak için kendimizi mahşer gününde hayal edelim. O gün çok zor bir gün, hüsran ve nedamet günü. İş işten geçmiş, artık bir şey yapma imkanı yok. O günü ne kadar düşünüyoruz. Halbuki zaman nehri bizi önüne katmış, o güne doğru sürükleyip götürüyor. O gün geldiğinde artık çok geç olmuş olacak. Hz. Ali kerramallahu veçehu şöyle buyurdu. Dünya arkasına dönmüş gidiyor, ahiretse yönelmiş geliyor. Bunlardan her ikisinin de kendine has evlatları vardır. Sizler ahiretin evlatları olun. Sakın dünyanın evlatları olmayın. Zira bugün amel var, hesap yok. Yarınsa hesap var, amel yok.
O gün salih amellerin sevabından başka elimizde hiçbir şey yok. Elbette onlar da Allah Teala tarafından kabul edilmişse. Amelleri çok olan kişiler için bile büyük korkular var. Çünkü amellere arız olan birçok düşmanlar var. Mesela amelde niyet ne kadar düzgündü? İhlasla mı yoksa riya için mi yapıldı? Amelin işlenişindeki kusurlar ayrı bir bahis. Huşuyla yapılıp tam sevap alındı mı yoksa alışkanlık haline gelmiş bir şekilde gafletle mi yapıldı? Hepsinden bir şekilde kurtulsan bu sefer de sevabı hasımlar alıp götürebilir. Yani amel sahibinin üzerinde kul hakkı varsa hak sahipleri en sağlam, en güvendiği sevapları alabilirler. İşte kul bütün bu korkular içindeyken, orucun sevabının Allah katında Allah'a ait olarak tutulacak olması ne büyük bir müjdedir. Bütün hesaplaşmalar biter, belki de kul iflasın eşiğine gelir. Dizlerinin bağı çözülür. İşte o sırada Allah Azze ve Celle Hazretleri kendi katında tuttuğu orucun sevabını bir nur sağanağı gibi yağdırıverir. Elbette makbul bir oruç tutmaya muvaffak olduysak, işte böyle düşününce orucun ne büyük bir lütuf olduğunu anlayabiliyoruz. Elbette her ibadetin ayrı bir faydası var. Namaz dinin direği, infak Kur'an-ı Kerim'de çok yerde emredilen bir ibadet. Zikir ve tesbihatlar dile kolay ama mizanda ağır. Kur'an-ı Kerim'i okuma, tazim etme, sımsıkı sarılma dinin olmazsa olmazı. Bilhassa güzel ahlaka ve muamelata hassasiyetin yeri apayrı. Zaten Ramazan-ı Şerif'te bütün ibadetlerin hem kolaylaştığı hem de sevaplarının kat kat verildiği mübarek bir zaman dilimi. Sanki ömürden gafletle boşa geçirilen zamanları telafi etmek için çok büyük bir fırsat. Oruçla birlikte nefsin kırılması da ibadetleri işlemeyi kolaylaştırabilir. Yeter ki kıymetini bilerek, manasını idrak ederek tutalım. Orucun manasını idrak etmek için en kolay yol, oruçluyken fark ettiğimiz muhtaçlığımız, acziyetimiz ve dayanıksızlığımız. Her an Allah'ın verdiği rızkın enerjisiyle güç kuvvet buluyoruz. Enerji kaynağımız kesilince muhtaçlığımızı anlıyoruz. Bilhassa zamanımızda oruç da tutmasak aç kaldığımız yok. O yüzden pek küstah, pek cüretkarız. Şu modern insanın ne kadar sabırsız ve dayanıksız olduğu halde bu kadar haddini bilmez olması, aç kalmamasıyla yakından alakalı olsa gerek.
Yalnız açlık değil, mesela başı ağrısa bir ağrı kesici kullanamamak, İftar saatine kadar ağrı çekerken, şayet Rabbim azap ederse ona nasıl dayanırım diye düşünmek. Öyle ya, Rabbimizin rızası da gazabı da gizlidir. Bir amelle rızasını kazanmak da mümkündür, önemsemediğin bir günahla Allah'ın gazabını hak etmekte. Allah'ın azabını hak edecek bir şey yapmadığımızı düşünüyorsak, bu da cahilliğimiz ve gafletimizdendir. Tasavvuf alimlerinden Haris el-Muhasibi rahmetullahi aleyhin Er-Riaye yani Allah'ın hakkına riayet isimli eserinde nefisten tezkiye edilecek kötü huyların listesinde ilk sırada şu geliyor: fakirlik korkusu. Kelabazi rahmetullahi aleyh, oruç benim içindir, onun mükafatını ben vereceğim ifadesinin bir manasını da şöyle açıklamış. Hak Teâlâ'nın orucun mükafatı benim demesi, benim marifetimdir manasına gelir. Orucun bize marifet kazandırması için biraz tefekkür edelim. Bu dünyada ihtiyaçlarımızı gidermeyi biraz ertelemekle hemen sıkıntıya düşüyoruz. Böyle dayanıksız olduğumuz halde ahiretteki hesaptan, azaptan hakkıyla korkuyor muyuz? Ahiret hayatı bu dünya hayatına benzemez. Orada ağrı kesici yok, anestezi yok, sedatif ilaçlar yok. Üstelik orada azap çekenlerin derileri yenileniyor ki hissettikleri azap hiç azalmasın. Bu dünya hayatı süre olarak sınırlı olduğu gibi her şeyde sınırlı. Mesela bedenimizin sınırları var. Ne zevk almak konusunda ne de acı çekme konusunda belli limitler aşılamaz. İnsan bu dünyada en leziz nimetleri yese de sınırlı bir zevk alabilir, ondan fazla alamaz. Çünkü zevk almak ilk lokmaya mahsustur. Ayrıca insanda ruh beden ikiliği olduğu için bir yandan nimet içindeyken ruhen endişeli olabilir ve genellikle de olur. Bu yüzden hiç kimse için dünya cennet gibi olamaz. Çünkü cennette bedenler latiftir. Kalplerden bütün kötü duygular, endişeler çekilip alınır. Bütün hisler berraklaşır. Nimet gaflet getirmez, şükür getirir. Gayret etmeden nefes alıp verir gibi hamd edilir. Saymakla bitmez.
Bu dünyadaki çekilen acılar da cehenneme benzemez. Çünkü bu dünyada hiçbir ağrı kesici içmeseniz bile beyninizdeki endorfinler salgılanır. Ağrı ya belli bir sürede diner ya da kişi bayılır, komaya girer. En son ölümle bütün acılar sona erer. Yani bu dünyada çekilen acının limiti vardır. Cehennemliklerse ne ölür kurtulurlar ne de hayatları hayata benzer. Cehennemliğin hem bedeni dinmeyen, azalmayan bir azap içindedir, hem de ruhu utanç, korku, nefret, kin ve türlü türlü kötü duyguyla yanıp kavrulur. Bütün bunlar ve daha fazlası Kur'an-ı Kerim ayetlerinde anlatılmaktadır. Ama ne kadar okuyoruz, okurken ne kadar tefekkür ediyoruz? Oruç tutmak bizi dünyevi lezzet ve meşguliyetlerden koparmışken, biraz mutlaka gideceğimiz o alem hakkında bilgi edinelim. Böylece hazır acizliğimizle de yüzleşmişken, bütün dünyevi korkularımızı kalpten temizleyip kalbimizi takvayla doldurmak için Rabbimizin yardımını isteyelim inşallah. Çünkü Rabbimiz oruçlunun ağız kokusunu severim buyuruyor. Yani istiğfar etsin, dua etsin, ne isteyecekse istesin. Orucun tefekkür etmeye çok faydası vardır. Çünkü aç kalmak insanın zihnini açar. Açlık sırasında vücut hafifçe stres hormonları salgılar. Bunlar sabah uyanmayı, bir tehlike anında harekete geçmeyi sağlayan hormonlardır. Hafifçe salgılanması insanın bütün duyularını harekete geçirir ve zihin kapasitesini en yüksek seviyede kullanmayı kolaylaştırır. Ayrıca orucun stresine sabretmek, insanın zorluklara karşı dayanıklılığını da artırır. Bu da ahireti düşünüp fehmettikten sonra gereğini yapmaya yardımcı olur. Rabbim bizi nimet verdiği kullarına mahsus kıldığı rahmetiyle kuşatsın. O, rahmete layık olmayı nasip ve müyesser eylesin. Amin. Değerli dinleyenlerimiz, Kübra Ergin'in kaleme aldığı Oruç Tefekkürleri başlıklı yazıyı paylaştı.